Evet arkadaşlar, güzel bir günle derse devam ediyoruz. Yanımda Muhammed var. Muhammed de bizim beşinci dersimiz. Evet, Muhammed, nasıl geçti dersimiz?
Yani
Hangi aşamaya geldik? Neler yaptık? Bir anlatır mısın?
ilk başta debriyajı kavramayı öğrendik.
Evet.
Yani ben ilk defa sürüyordum. Yani şu an temeli çözdüm. Ondan sonra paralel park olsun, diğer parklar olsun hepsini Ziya Hoca öğretti.
Evet.
Yani şu an parklarda herhangi bir sıkıntım yok. Sadece debriyaj kavrama noktasını biraz daha iyi çözmemiz lazım. O da pratikle olacak bir şey zaten.
O da yavaş yavaş oldu değil mi?
Evet.
Yani. Evet.
Şu an herhangi bir sıkıntı yok Allah'a şükür.
Evet.
Genel olarak heyecanlıydım ilk başta. Şu an herhangi bir heyecan yok.
Hı?
Zaten sürebildiğinizi anladıktan sonra heyecanınızı yeniyorsunuz.
Evet. Ne önerirsin adaylara?
Yani ne öneririm? Sakin olmalarını öneririm.
Evet.
<laughs> Evet.
Kendilerine güvenmelerini. Evet.
Arkadan e, mesela trafik olduğunda korna çalarlarsa hiç umursamadan yolunuza devam etmenizi öneririm.
Evet.
Yoksa arabayı stop ettiriyorsunuz bir anda kalkacağım derken.
Evet. Şimdi ani frene gireceğiz biz. Ani frende de yapmamız gereken şu. İlk başta sağ sinyal verelim. Evet. Öndeki arabalar bir ani fren yapsınlar. Onlar yaptıktan sonra biz yapacağız. Ani frende bilmemiz gereken şey şu. İlk başta belirli bir hızla git bas, belirli bir hızla gideceğiz. İlk başta debriyaj, sonra fren yapıp duracağız.
Evet.
İlk bunu yapacağız. Ben dur deyince duralım.
Tamam.
Biraz hızlanabilirsin. Evet. Duralım. Evet, ani bir şekilde durduk. Burada yapmamız gereken, ikinci vitesteysek eğer bunu muhakkak birinci vitese alıyoruz. Ve evet, muhakkak birle kalkıyoruz.
Kalkışımız her zaman birle olur.
Ve bir şey daha vardı Muhammed.
Sola sinyal verin.
Evet. Sol tarafa geçmesek bile muhakkak sola sinyal veriyoruz ve kalkıyoruz. Evet, sola sinyalimizi verdik ve kalktık. Devam edebilirsin. Sola devam ediyoruz. Arkadaşlar, ani fren çok zor değil.
Evet. Yani en kolay şey olabilir.
Evet. Herkese iyi günler.